Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine yeni bir videomuzda sizinle beraber olacağız. Noktalama işaretlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Noktalama işaretlerinin hem TYT hem AYT sınavında bizim işimizi çok kolaylaştıracağını size daha önceki videomda belirtmiştim sevgili arkadaşlar. Bunu dikkate alarak videomuzu özenle takip edersek sevgili arkadaşlar, sizin için en az bir soruyu doğru olarak cevaplamanızı sağlayacaktır. Sevgili arkadaşlar, şimdi vakit kaybetmeden noktalama işaretlerine kaldığımız yerden devam edelim. Sevgili arkadaşlar, hatırlarsanız bundan önceki videomuzda noktalama işaretlerinden noktayı ve tırnak işaretini görmüştük. Bugünkü videomuzda ise virgülü göreceğiz arkadaşlar. Virgül de yine ÖSYM'nin çok önem verdiği noktalama işaretlerinden bir tanesi sevgili arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Yine sevgili arkadaşlar, geçen hafta demeyelim, geçenki noktalama işaretleri videomuzda yine size bu kavram haritasını göstermiştim. Buradaki noktalama işaretlerinde hangilerinin önemli ve sıklıkla sorulan noktalarını kavram haritası şeklinde size oluşturmaya çalıştım sevgili arkadaşlar. Buradan da bizim için önemli olan noktalama işaretlerinin ayırt edici özelliklerini anlamanız ve görmeniz mümkün. Virgül arkadaşlar. Hatırlarsanız biz noktalama işaretlerine çözerken şıklardan gidebileceğimiz metodu da anlatmıştım size. Bu şıklardan gitme, yani eleme yönteminde sevgili arkadaşlar, elimizi güçlendirecek bir özellik vardı. Neydi arkadaşlar? Noktalama işaretinden sonraki ilk sözcük büyük mü yazılıyor yoksa küçük mü yazılıyor dediğimizde bizim işimizi çok net bir şekilde arkadaşlar kolaylaştıracaktır. Bundan dolayı buraya bir parantez açalım arkadaşlar. Virgülden sonra gelen ilk sözcük özel isimler hariç her zaman küçük harfle başlar. Tekrar söylüyorum. Virgülden sonra gelen ilk sözcük özel isimler hariç her zaman küçük harfle başlar.
Birinci maddemiz sevgili arkadaşlar, virgülün en sık kullanılan maddesi bana göre. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Örneğimizi inceleyelim sevgili arkadaşlar. Bozmayın sırayı, güzelce geçin. Sıraya o kadar virgül koyduk araya. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Buradaki karikatürümüzde sevgili gençler, burada bekleyen eş görevli insanların arasına ne koymuş arkadaşlar? Hepsinin arasına virgül koymuş değil mi? Benim güzel evlatlarım. İki katlı, bahçeli, mavi boyalı bir evleri vardı. Şimdi bakarsanız iki katlı, bahçeli, mavi boyalı hepsi sıfat değil mi arkadaşlar? Yani eş görevli sözcükler değil mi? Bundan dolayı da ne yaptık? Hepsinin arasına virgül koyduk değil mi? Bir diğer madde, sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül kullanılır. Arkadaşlar sıralı cümle ne demek? Önce burayı bir hatırlayalım arkadaşlar. Bunu 9. sınıf öğrencilerimiz 8. sınıfta da görmüşlerdi. Zaten 10, 11 ve 12. sınıftaki öğrencilerimiz bunu hemen her yıl bunun ne demek olduğunu her yıl tekrar tekrar hatırladılar sevgili arkadaşlar. Yine küçük bir hatırlatma yapalım. Hatırlatma yapmamızda fayda var sevgili arkadaşlar. Sıralı cümle demek en az iki tane yüklem demek. Sevgili gençler, bir cümlede en az iki tane yüklem varsa ben o cümleye sıralı cümle adını veririm. Sıralı cümlelerde bu iki tane yüklem birbirinden ya virgülle ayrılır ya da noktalı virgülle ayrılır. O zaman sıralı cümleyi bir kez daha toparlamak gerekirse en az iki yüklemin birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlanmasına ben ne adını veriyorum? Sıralı cümle adını veriyorum sevgili arkadaşlar. Örneğimize bakalım. İyilik et komşuna, iyilik gelsin başına diyor. Şimdi et birinci yüklemim mi? Gelsin ikinci yüklemim mi arkadaşlar? Neyle bağladım? Virgülle birbirine bağladım sevgili arkadaşlar. Diğer örneğinde de birinci yüklemim oynamış, ikinci yüklemim bulaştırmıştı. Yine neyle bağladım birbirine arkadaşlar? Virgülle bağladım.
Bir diğer maddemiz uzun cümlelerde. Uzun cümle dediğimiz ne arkadaşlar? Öznenin veya ögelerin birden fazla sözcükten oluştuğu, yani sözcük gruplarından oluştuğu cümlelerde yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için ben hangi ögeyi kullanırım arkadaşlar? Özneyi kullanırım sevgili arkadaşlar. Bakalım örneğimize. Yaşar o dar ve patika yollardan geçip yıllar önce terk ettiği köyüne özlem dolu bir şekilde dönüyordu diyor örnekte. Şimdi yüklemimiz hangisi sevgili arkadaşlar? Yüklemimiz dönüyordu değil mi? Yüklemimiz dönüyordu. Şimdi baktığımızda dönüyordu eylem, yüklemimiz burada. Öznemiz de Yaşar değil mi? Bakın Yaşar'la yani özneyle dönmek arasında birden çok sözcük var değil mi? Cümlenin anlam kargaşasının önüne geçmek, özneyi belirtmek amacıyla ben ne yaparım arkadaşlar? Özneden sonra virgül koyarım. Bir diğer madde, cümle içerisindeki ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Arkadaşlar ara söz veya ara cümle demek ne demek? Herhangi bir ögenin açıklayıcısı veya cümle dışı unsur olan sözcük veya sözcük gruplarına ben ne adını veririm? Arkadaşlar ara söz veya ara cümle adını veririm. Bu virgül arasındaki kısımda yüklem yoksa ara söz adını alır. Yüklem varsa ara cümle adını alır. Örneğimize bakalım hep birlikte. Hiç kimse onun Tamer'in suçlu olduğunu inanmıyordu. Şimdi sevgili arkadaşlar benim Tamer'in sevgili arkadaşlar onun sözcüğünü ayırmış mı? Onun sözcüğünü Tamer olduğunu açıklamış mı? Ara sözün başına da sonuna da ben hangi işareti koydum arkadaşlar? Virgülü koydum sevgili arkadaşlar. Bir diğer maddemiz tırnak işareti içerisinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra virgül kullanılır. Hatırlarsanız biz tırnak işareti içerisine alarak da başkasının sözünü aktarabilirdik. Ama tırnak işaretini kullanmazsam, benim böyle bir imkanım da var. Ben tırnak işareti içerisine almazsam o alıntı sözcüğü, ne yaparak da onun alıntı olduğunu ifade edebilirim, kişilere aktarabilirim arkadaşlar?
Sözcüğün veya cümlenin sonuna virgül koyarak da ne yaparım arkadaşlar? Onun alıntı cümlesi olduğunu, yani başkasına ait bir sözcük veya cümle olduğunu net bir şekilde ifade edebilirim sevgili arkadaşlar. Çadırları şu düzlüğe kuralım dedi. Şimdi çadırları şu düzlüğe kuralım başkasının bir sözü değil mi arkadaşlar? Başkasının bir sözü olduğu için, yani bir aktarma cümlesi olduğunu belirtmek için ne yapıyorum? Cümlenin sonuna virgül koyuyorum. Konuşma çizgisinden önce konuş. Bakalım, çok önemli bir madde değil bizim için. ÖSYM açısından çok önemli bir madde değil, işlevsel bir madde değil sevgili arkadaşlar. Bakalım. Ahmet Usta çırağına ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Konuşacağını belirtiyor. Yani sanki bir nevi iki noktanın işlevini de görmüş diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Konuşma çizgisinden önce genellikle tiyatro metinlerinde karşımıza çıkan bir kavram. Ama ÖSYM bunu sıklıkla sormaz benim güzel evlatlarım. Bir diğer madde sevgili arkadaşlar, kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul veya teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra kullanılır. Burada kullanılmasının sebebi arkadaşlar, sizin o cümleye katılıp katılmadığınızı net bir şekilde ifade etmenizi sağlar arkadaşlar. Hayır, gelmeyeceğim dediğimde araya virgül koyduğumda gelmeme eylemini kesinlikle istemediğiniz anlamını vermek, yani cümlenin anlamını pekiştirmek için sevgili arkadaşlar virgülden yararlanırız. Olur, bu yıl tarlaya çavdar ekelim. Evet, ikimiz de geliyoruz sinemaya örneklerinde olduğu gibi. Ben teşvik bildiren sözcüklerden sonra sevgili arkadaşlar hangi noktalama işaretini kullanıyorum? Virgülü kullanıyorum. Amacım ne peki? Benim amacım sevgili arkadaşlar kullanırken sözcüğün ve cümlenin anlamını pekiştirerek karşı tarafa aktarmak. Yani herhangi bir açık bir nokta bırakmamak. Net, kesin düşüncemi ifade etmek için virgülü kullanırım değerli arkadaşlar.
Bir diğer madde, bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek ve anlam karışıklığını önlemek için sıklıkla kullanılır. Çok önemli bir maddedir sevgili arkadaşlar bu. Bakalım örneğimize sevgili gençler. Genç doktorun odasını sordu. Şimdi ben burada genç doktorun odasını sorduğumda sordu cümlesini ele aldığımda sevgili arkadaşlar, acaba doktor mu genç yoksa odayı soran mı genç? Ben bunu çıkarabilir miyim? Çıkaramam değil mi? Çıkaramadığım için cümlede ne ortaya çıkar? Cümlede anlatım bozukluğu ortaya çıkar değil mi? İşte ben bu anlatım bozukluğunun önüne geçmek amacıyla ne koyarım arkadaşlar? Cümlede anlatmak istediğim, vermek istediğim düşünceden sonra ne koyarım? Virgül kullanırım. Şimdi alttaki örnekte olduğu gibi gençten sonra virgül koyarsam burada ben gencin hangi görevde kullanıldığını ifade ederim arkadaşlar. Özne görevinde kullanıldığını ifade ederim. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra kullanılır. Ne gibi arkadaşlar? Sevgili öğrenciler dedikten sonra ne kullanırım arkadaşlar? Virgül kullanırım. Bazı öğrencilerin zihninde yanlış bir kodlama mevcut. Sanki hitap cümlelerinden sonra iki nokta kullanılması gerekliliğini düşünüyorlar. Bu yanlıştır arkadaşlar. O zaman burayı tekrar ele alalım değerli arkadaşlar. Hitap cümlelerinden sonra virgül kullanılır. İki nokta kullanılmaz. Çocuklar, müzeye girerken sırayı bozmayalım. Bir nevi buradaki çocukları ne olarak kullanmış örneği veren şahsiyet? Seslenme olarak kullanmış değil mi arkadaşlar? Yani biz kolaylıkla seslenme sözcüklerinden sonra virgül kullanılır diyebilir miyiz arkadaşlar? Çekinmeden arkadaşlar, herhangi bir muallağa düşmeden sevgili gençler, herhangi bir ikilem içerisinde kalmadan rahatlıkla biz hitap cümlelerinden, seslenmelerden sonra virgül kullanıldığını ifade edebiliriz.
Bizim için önemli bir nokta. Birkaç tane önemli uyarıyı verdikten sonra sevgili arkadaşlar dersi bitireceğim sevgili arkadaşlar. Birincisi ve çok önemli sevgili arkadaşlar, yıldız koyalım bu maddeye. Şimdi sevgili arkadaşlar, bağlaçlarla noktalama işaretlerinin görevi aynıdır. Yani ikisinin de amacı bağlamaktır. Tekrar söylüyorum burayı. Bağlaçlarla noktalama işaretlerinin görevleri aynıdır. İkisinin de görevi sözcükleri anlamsal olarak birbirlerine bağlamaktır. O zaman benim hem bağlacı hem virgülü bir arada kullanmama gerek var mı? Hayır. O zaman bu notumuz çok önemli. Bağlaç ve virgül bir arada kullanılmaz sevgili arkadaşlar. Bakalım notumuza. Metin içerisinde geçen ve, veya, yahut bağlaçlarından önce de sonra da virgül konulmaz. Tekrar sevgili arkadaşlar altını çiziyorum. Virgül konulmaz. 4 veya zaten 4 veya burada virgülün görevini görüyor mu arkadaşlar? Tekrar benim virgül koymama gerek var mı? Bir diğer madde, tekrarlı bağlaçlardan. Tekrarlı bağlaçlarımız neler arkadaşlar? Hem hem, ne ne gibi sözcüklerimiz nedir arkadaşlar? Tekrarlı bağlaçlar örnektir değil mi? Ne sen gel, ne o gelsin. Örneğinde ne ne bağlacıdır değil mi? Hem seni çok özledim, hem onu çok özledim dediğimde yine hem hem bağlacı sevgili arkadaşlar bir bağlaçtır değil mi? Arda arda gelen tek bağlaçtır sevgili arkadaşlar. Bakalım hem gider hem ağlar diyor. Benim şuraya ne yapmama gerek yok arkadaşlar? Giderden sonra virgül koymama gerek yok. Ya kirayı öde ya da şimdi zaten burada benim ya ya bağlacım var. Tekrar cümlede benim virgül kullanmama gerek var mı? Bir diğer önemli notumuz, ikilemeler arasına virgül konulmaz. Virgül koyduğumuzda ikileme, ikileme olma özelliğini kaybeder. Yani ikileme demek biri iki haline getirmek demektir değil mi arkadaşlar? Ama ben araya virgül koyduğumda virgül demek dur demek değil mi? Dur demek olduğu için ben biri iki yapabilir miyim? Yapamam. Yapamadığım için de ne ortaya çıkmaz arkadaşlar cümlede? İkileme ortaya çıkmaz.
Zaman ağır ağır ilerliyordu. Burada ne arkadaşlar? İkilemem var değil mi? Ağır ağır. Ben ne yapmam aralarına? Herhangi bir noktalama işareti koymam. Koyduğumda ne olur sevgili arkadaşlar? Yanlışlık ortaya çıkar ve sözcük ikileme olma özelliğini kaybeder. Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan DDA bağlacından sonra virgül konulmaz. Yine bir önceki maddeye dönüyoruz arkadaşlar. Deminki maddeye. Virgül ve bağlaç bir arada kullanılmaz maddesiyle aynı değil mi arkadaşlar bizim bu maddemiz? Tekrar söylüyorum burayı. Virgül ile bağlaç aynı anda kullanılamaz sevgili arkadaşlar. Sen razı olmasan da ben de geleceğim dediğimde buralara benim ne koymamama gerek yok? Virgül koymama gerek yok değil mi? Niye? Çünkü benim virgülün yerine geçen D bağlacım cümlede mevcut. Bir diğer maddemiz, metin içinde geçen zarf fiillerden sonra virgül kullanılmaz. Bakın bu maddeyi ÖSYM sıklıkla soruyor arkadaşlar. Bu maddeye biraz daha ehemmiyet gösterelim arkadaşlar. Bağlaç diyorum. Özür diliyorum gençler. Bağ fiil eklerinden yani ulaç eklerinden sonra virgül kullanılmaz. Kullanıldığında yazım yanlışı meydana gelir. Bakalım. Süleyman yanımızdan koşarak geçti. Şimdi ben eğer koşaraktan sonra virgül koyarsam burada ne olur? Yazım yanlışı olur değil mi? Selam verip ben veripten sonra virgül koyarsam ne olur sevgili arkadaşlar? Cümlede yazım yanlışı meydana gelir. Dersimize özenle katılım gösterdiğiniz için hepinize canı yürekten teşekkür ediyorum sevgili öğrenciler. Bundan sonraki canlı inşallah videomuzda sizinle sevgili arkadaşlar noktalama işaretlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi zamanlar, iyi vakitler diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey dilediğiniz şekilde gerçekleşsin. Hepinize iyi çalışmalar.